Mustafa Kemal Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım, kız kardeşi de Makbule Hanım. Mustafa Kemal Atatürk 19 Mayıs 1919'da Bandırma vapuru ile Samsun'a ayak bastı. Her yıl 19 Mayıs da Atatürk'ü Anma Günü, Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanmaktadır. Mustafa Kemal Atatürk 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Ulu Önder 23 Nisan'ı çocuklara armağan etti. Her gün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak tüm dünyada kutlanmaktadır.
Evet, bu tarafa geçiyoruz.
Mustafa Kemal Atatürk 29 Ekim 1923 tarihinde Cumhuriyeti ilan etmişti. Ve ilk Cumhurbaşkanı olmuştu. Her yıl 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı olarak kutlanmaktadır.
Evet, aşağıya gelelim.
Mustafa Kemal Atatürk 19 Kasım 1938 yılında 10 Kasım 1938 yılında Dolmabahçe Sarayı'nda saat 9'a 5 geçede vefat etmiştir.
10 Kasım.
Ankara'da Anıtkabir'de yatmaktadır. Saygı ve minnetle. Eğer bir gün benim sözlerim bilime ters düşerse bilimi seçin. Mustafa Kemal Atatürk.
Evet, bu resimleri de anlat bakalım. Ne var bu taraftaki resimlerde?
Burada Atatürk yatıyor.
Hastalanmış değil mi? Yukarıda ne var? Evet, neresi orası?
Anıtkabir.
Anıtkabir, Atatürk'ün şu anki yattığı yer. Nerede Anıtkabir?
Ankara.
Ankara Türkiye'nin nesiydi?
Başkent.
Başkenti. Aferin sana. Aferin. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Mustafa Kemal Atatürk. Alkışlayın bakalım Çınar'ı.